Evet arkadaşlar, bu haftaki konuğum Anker'in duvar tipi şarj cihazı Anker yedi yüz otuz yedi GaNPrime yüz yirmi watt. Modelin adından da anlaşılacağı üzere Anker'in yedi serisinin bir üyesi, hem Apple hem Samsung cihazları ile uyumlu. Power I Q dört sıfır teknolojisiyle hızlı ve akıllı şarj edebilen iki U S B C ve bir U S B A olmak üzere üç port çıkışı bulunan duvar tipi bir model. Bakalım tasarımı ve özellikleri nasıl, bize neler sunuyor. Modelimizi hızlıca açalım. Oldukça bir şık tasarımı var. Gördüğünüz gibi üzerinde GaNPrime yazıyor. Şurada portları için sticker'ı yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane U S B C, bir tane U S B A, yüz yirmi wattlık şöyle bir cihaz. Evet. Bu cihazda aynı anda üç tane cihazı şarj edebileceksiniz. Peki başka kutusunda ne var? Hemen ona da bir hızlıca bakayım. Şöyle bırakayım kutusunda. Evet, bir tane de kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, kutusundan şunlar çıkıyor. Peki Anker yedi yüz otuz yedi GaNPrime yüz yirmi wattlık bu model bize neler sunuyor? Öncelikle kompakt bir tasarımı var. Ee, aynı anda üç tane cihazı şarj edebiliyoruz. iki U S B C, bir tane U S B A çıkışımız var. Binin üzerinde cihazla ile uyumlu. Özellikle Apple ve Samsung ekosistemindeki, yani bin, binin üzerindeki cihazı rahatlıkla bununla şarj edebilirsiniz. En önemli şeylerden bir tanesi tabii ki, e, bağlı olan cihazlara uygun, e, enerjiyi veriyor olması. Bunun için Power I Q dört sıfır teknolojisine sahip ki buna cihaz, ucuna bağladığınız cihazın e, talebine uygun şekilde onu en hızlı şarj edecek şekilde otomatik ayarlıyor. Tabii ki güvenlik de çok önemli. Sahip olduğu Active Shield iki sıfır sayesinde hani yangın riskini doğuracak aşırı akım, aşırı voltaj, aşırı ısınma sorunlarını bu teknoloji sayesinde artık düşünmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi şık bir tasarım var. Aynı anda özellikle seyahatlere giderken rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Tabii ki GaNPrime olması ya da GaN, GaN teknolojini kullanıyor olması çevre dostu, sürdürülebilirlik açısından da önemli. Oldukça güzel tasarımı var ve güzel kompakt bir duvar tipi şarj cihazı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.